Pek çoğumuz farkında olmasa da evlerimiz artık akıllı evlere dönüştü. İsterseniz sıfır bir evde oturun, isterseniz 30-40 yaşındaki bir evde yaşayın. Dijital ürünler sayesinde evlerimiz artık akıllı ev kavramının tanımı içine giriyor. İnternet bağlantısına sahip kombiler, işte çamaşır makineleri, robot süpürgeler, akıllı aydınlatma ürünleri ve ampuller, internet üzerinden kontrol edilen kapı kilitleri, güvenlik kameraları, hatta mutfağımızda yer alan akıllı buzdolapları, sabah biz uyanmadan önce kahvemizi hazır eden akıllı kahve makineleri derken 10-15 yıl önce herkesin aklını kurcalayan akıllı ev kavramı artık hepimizin gerçeği oldu. Bakın daha bu listeye işlerini evinden yürütenlerin, internetle iç içe olan ve ev ofis düzenlerini dahil bile etmedim. Dolayısıyla şunu kabul etmek lazım. Evlerimizdeki kablosuz ağın güçlü ve akıcı şekilde çalışması günlük hayatımızın sorunsuz şekilde devam edebilmesi için önemli bir ihtiyaç ki bugünden güne de artıyor. Ağ donanımlarıyla tanıdığımız TP-Link şimdi evlerdeki kablosuz ağları güçlendiren yeni bir mesh sistemi olan Deco BE25 ile bu ihtiyaca cevap veriyor. Evlerde ve hatta küçük işletmelerdeki kablosuz ağların ulaşamadığı ölü noktaları ortadan kaldıran kablosuz ağımızı Wi-Fi 7 standardına çıkararak onlarca cihazın aynı anda geniş bant imkanıyla akıcı şekilde internete bağlanmasını sağlayan bu yeni ürünü bugün beraber mercek altına alacağız ve tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. TP-Link'in Deco serisini uzun zamandır takip ediyoruz ve bu cihazların pek çoğunu da aktif olarak kullanıyorum zaten. Deco'nun mesh cihazları şu anda da evde kurulu durumda ve bugüne kadar da herhangi bir sorun yaşadığımı ben hatırlamıyorum. O anlamda stabil bir performans sunduklarını baştan söyleyebilirim. Öte yandan TP-Link'in Deco serisinde ev dekorasyonunu rahatsız etmeyecek şık tasarımları hedeflediğinin altını çizmek lazım. Zaten serinin adı da buradan geliyor. Yeni Deco BE25 de bu geleneği bozmuş ve dairesel, şık tasarımlı ve sade bir beyaz bir cihaz olarak evin her köşesine konuşlandırabileceğiniz bir ürün ortaya çıkmış. Cihazın tasarımındaki sadeliği aynı zamanda kullanım kolaylığının da bir işareti olarak kabul edilebilir. Çünkü üzerinde göz yorucu çirkin düğmeler veya ev sakinlerini ya da misafirlerinizi rahatsız edecek ışıklandırmalar bulunmuyor. Cihazın önünde çalışıp çalışmadığını anlayabileceğiniz bir LED ışığı var, minik bir şekilde yerleştirilmiş. Arkasına baktığımızda da burada gizli diyebileceğim bir noktada bir girişle network kablolarını takmanız için 2,5 gigabit Ethernet girişi ve burada bir WPS tuşu ile güç girişi yer alıyor. Hepsi bu kadar. Bu arada ben Deco BE25'in tek cihazlık paketini inceliyorum ama evinizin genişliğine ve ihtiyacınıza göre bu cihazın iki cihazlık paket veya işte 3 cihazlık paketi de var. Onları da alabilirsiniz. Her bir cihazı evin farklı köşelerine yerleştirdiğinizde birbirleri arasında kesintisiz geçiş sağlayan birden çok kablosuz ağ tek büyük bir Wi-Fi ağı gibi çalışmaya başlayacak. Yani evinizde kocaman mesh ağı kurmuş olacaksınız diyebilirim.
Mesh ağının ne olduğunu henüz bilmeyenler için de küçük bir örnek vereyim. Diyelim ki dubleks bir evde alt kattan üst kata çıkıyorsunuz. Elbette evin içinde routerlar sayesinde kablosuz ağı da genişletmiş olabilirsiniz. Ancak telefonunuz bu ağları birbirinden farklı olarak algılar ve siz dubleks veya triplex evinizde kat değiştirirken ya da geniş evinizde evden bahçeye çıkarken telefonunuzda farklı bir ağın kapsama alanına girer ve ağlar arasında geçiş yaparken internet kopar. Bu 5-10 saniyelik problem yaratmayacak diye düşündüğünüz bir kopma ve yeniden bağlanma sürecinde sesli veya görüntülü görüşme esnasındaysanız görüşmeniz kesilir. İşiniz için bir laptopa işte bir dosya indiriyorsanız indirmeniz sonlanır. Dahası iki ağın kesişme noktasında duran dijital cihazlarınız sinyallerin değişen gücüne göre sürekli internetten kopup bağlanmaya çalışabilir ve bu da sinir bozucu bir soruna dönüşebilir. Televizyonunuzda internetten bir film seyrettiğinizde ve bağlantının sürekli koptuğunu da bir düşünün. Ya da evdeki iki cihazın birbiriyle iletişim kurması için aynı ağın içinde olması gerekiyorsa büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Oysa evde bir mesh ağı olsa, mesh ağı kurduğunuzda tüm bu internetten kopma senaryolarını elemiş oluyorsunuz ve tüm cihazınız evin her noktasında aynı kablosuz ağa bağlıymış gibi çalışıyor. TP-Link Deco BE25'i kutusundan çıkarıp fişe takmanızdan birkaç saniye sonra otomatik olarak kuruluma zaten hazır hale geliyor. LED ışığı mavi renkte yanıp sönmeye başladığında artık kuruluma hazır anlamına geliyor. Kurulumu başlatmak için de iOS veya Android cihazınız için TP-Link Deco uygulamasını indirip telefonunuza kurduktan sonra cihazın arkasındaki QR kodu uygulamayı okutmanız yeterli oluyor. Uygulama bu aşamadan sonra size hem yazılı olarak hem de animasyonlarla ne yapmanız gerektiğini adım adım gösteriyor. Kurulum aşamasında cihazın LED ışığı farklı renkleri gösterecektir. Bu arada onu söyleyeyim. Sabit yeşil veya sabit beyaz renge döndüğünde ise kurulum tamamen sonlanmış oluyor. Deco BE25'in çift band Wi-Fi 7 ağı kurmanızı sağladığını söylemiştim. Bu da kablosuz ağ üzerinden veri hızının 3600 megabit per second'a çıkmasını sağlıyor. Yani kablosuz ağınız o kadar hızlanıyor ki aynı anda 150'den fazla cihazı ağa bağlayabiliyorsunuz ve tüm bu cihazların veri alışverişi akıcı bir hızla devam ediyor. Yani evinizdeki internete bağlı cihazlar için yeterli altyapı böylece sağlanmış oluyor diyebilirim. Öte yandan evde genelde eş dost akraba ile kalabalık gruplar ağırlıyorsanız da kimse internetten şikayetçi olmayacaktır. Bu bant genişliğiyle herkes sorunsuzca sosyal medyaya fotoğraf, video atmaya devam edebilir. Tabii bu noktada şu önemli. Evinizdeki mevcut ağ altyapısı önemli. Bu cihaz size olmayan bir şeyi vaat etmiyor. Olan bir altyapıyı güçlendirerek, daha doğrusu tam hızıyla kullanmanızı sağlıyor diyebilirim. Yine de online oyunlar gibi düşük gecikmeye ihtiyaç duyduğunuz durumlar için cihazın arkasındaki 2.5 Gigabitlik Ethernet girişinden oyun konsolunuzu veya bilgisayarınızı kablolu internete bağlama seçeneğiniz hala var. Bunun da altını çizmiş olayım. Bu arada birden çok Deco BE25 cihazı kullanıyorsanız, yani bu cihazların ikili ve üçlü paketleri tercih ederseniz bu cihazları hem kabloyla hem de kablosuz olarak birbirlerine bağlayabilirsiniz. Deco BE25'in bağlantı yönetimi yapay zeka ile yapması güzel bir özellik. Böylece evde dolaşırken cihazlarınızın ilk bulduğu ağ sinyaline bağlanması yerine Deco onları en güçlü ağ sinyaline yönlendiriyor ve bu sayede evin her köşesinde olabilecek maksimum performansla bağlantı kurulması da sağlanmış oluyor. Öte yandan bu cihaz bir TP-Link cihazı olduğundan TP-Link'in beğendiğim güvenlik ve yönetim uygulaması olan TP-Link Home Shield'ı kullanmanız da mümkün. Bu uygulama ağdaki cihazlara kapsamlı bir koruma şemsiyesi sağlarken aynı zamanda ebeveyn kontrolü de sağlamış oluyor. Bu sayede kimin hangi cihazı ne zaman ve ne şekilde internete bağlandığını, hangi web sitelerine girdiğini görebiliyorsunuz. Bunları kontrol etmeniz mümkün oluyor. Bu arada evinizdeki internet modeminin de hangi marka veya model olduğunun önemi yok. Deco BE25 cihazları tüm Wi-Fi nesilleriyle geriye dönük olarak uyumlu ve herhangi bir internet servis sağlayıcısı ve modem ile de çalışıyor. Onu da belirtmiş olayım. Evet, ağ donanımları üreticisi TP-Link'in Deco serisini uzun zamandır takip ettiğimi ve beğendiğimin altını çizmiştim. Çünkü TP-Link bu seriyle tam anlamıyla kullanıcı dostu bir tak çalıştır sistemi üretiyor. Yeni Deco BE25'te bu politikayı devam ettiren bir ürün. Ürünün ev kullanıcılarına hedeflediği için kurulumu, kullanımı ve kontrolü kolay bir sistem ortaya çıkmış. Üstelik Wi-Fi 7 ağ protokolü sayesinde bugünün standartlarının çok üzerinde güçlü bir ev ağı kurmak da mümkün oluyor. Elbette ürünün entegre bir özelliği olan Home Shield sistemi sayesinde ev güvenliği, ağ güvenliği daha doğrusu ve ebeveyn kontrollerinden ödün vermeden evinizdeki ağı yönetebiliyor olmanız da çok önemli bir diğer özellik oluyor. Sonuçta tabii evde kimse evinde kablosuz ağ var diye network uzmanı olmak zorunda değil. Tüm güvenlik ve ağ yönetimi işlemlerini cep telefonunuzdaki uygulama sayesinde çok sade ve anlaşılır bir şekilde takip etmek mümkün oluyor. Deco BE25 bunu da sağlıyor. Cihazın fiyatını merak edenler için hemen onun da bilgisini vereyim. Tek cihazlık paketi piyasada yaklaşık 3600 liralık fiyat etiketiyle bulabiliyorsunuz. Ancak elbette farklı mağazalarda farklı indirim veya kampanyalarla bu fiyat değişebilir. Öte yandan bu cihazın ikili paketi yaklaşık 6800 liralık fiyat etiketine sahipken üçlü paket için ise piyasada işte 9910 bin lira seviyesinde fiyatlar gördüğümü de bu noktada söylemiş olayım. Evinize bir mesh ağı kurmaya niyetliyseniz TP-Link'in yeni Deco BE25 sistemi bence ben kullandığım kadarıyla test ettim ve beğendim. Bizlerden sizlere tavsiye olsun. Ancak her zaman olduğu gibi bu noktada seçim sizin olacak. Evet, bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Sorularınız varsa bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.